Yine dördüncü bölge birinci etap birinci kısımdan farklı bir üç artı bir videosu bu. Tek balkonu var bunun. Kaç metrekare olduğunu e, açıklamalarını yazacağım. Girişin sol tarafında güzel bir salon var. Direkt karşısı mutfak. Mutfağın balkonu var. Koridordan devam ettiğimizde sağ tarafta misafir tuvalet banyosu. Yine duşakabinleri yapılı. Soran arkadaşlar vardı. E, duşakabin ve banyo dolapları bütün dairelerde yapılıyor mu diye. Bütün dairelerde yapılıyor arkadaşlar. Burası salon niyetine, şey oturma odası niyetine yapılmış bir oda. Yine mutfağın balkonuna kapısı açılıyor. Tabii güvercinler buraya yuva yapmış. Diğer bir odası, ebeveyn yatak odası. Ebeveyn banyosu. Yine bu dairenin son odasında da bir balkonumuz daha var. Bu balkon metrekare projesinde görünmüyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ekstra, fazlalık. Kapısını da yapmışlar. Balkon olacak orası malum.